Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Reuters, Katar'dan Türkiye'ye iki milyar dolar gelecek. Değerli izleyenler, Reuters'e bilgi veren iki ekonomi yetkilisi Katar ve Türkiye'nin toplamda on milyar dolara ulaşacak kaynak aktarımı için anlaştıklarını hatırlatarak, bugüne kadar yaklaşık bir milyar doların geldiğini, iki milyar doların da yılın ilk haftaları itibariyle geleceğini söyledi. Reuters'te Kasım ayı sonunda yayınlanan bir özel haberde Katar'ın Türkiye'ye on milyar dolara ulaşabilecek yeni kaynak girişi sağlaması için görüşmelerde son aşamaya geldiği ve bu tutarın iki üç milyar dolara kadarlık bölümünün bu yıl geleceği belirtilmişti. Reuters'e bilgi veren bir ekonomi yetkilisi, Katar'dan sağlanacak on milyar dolar için uzlaşmaya zaten varılmıştı. Geçtiğimiz haftalarda açılan Eurobond'a katkıları oldu ama planladıkları kadar katılım olmadı. Çünkü diğer ülke ve kurumlardan yüksek bir katılım oldu. Şimdi yılın ilk haftası yeniden bir Eurobond planlanıyor ve oradan iki milyar dolar civarı giriş öngörülüyor. Devamında da yıl içinde gelmesi planlanıyor diye konuştu. Diğer ekonomi yetkilisi ise yıl bitmeden iki üç milyar doların gelmiş olmasını planlıyorduk. Yılın ilk haftaları itibariyle de ilgili tutarın tamamı Eurobond ihraçlarına iştirakla gelmiş olacak dedi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.